Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selamlar. Bugün Samsung cihazımızın A12 sim kartı ve hafıza kartı nasıl takılır size onu göstereceğim. Cihazımızın sol üst kısmında gördüğünüz gibi alt kısımda sim kart iğne boşluğu mevcut. Sim kart iğne boşluğunun sim kart iğnesiyle cihazımızı hafif bir şekilde iterek sim kartımızı çıkarmış bulunmaktayız. Şu an 2023, 2022'den tut 2024'e kadar yeni çıkan sim kartları nano sim kartıdır. Ve telefonlar da sim kartı çift simlidir, bilginiz olsun. Nano sim kartımızı şu şekilde sim bir tepsimize takıyoruz. Ve hafıza kartımızı da şu şekilde buraya takmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şöyle sim kartımızı sim tepsisine takarak böylelikle yazımız, şebekemiz gelmiş bulunmakta. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.